Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı sonrası konut kredisinde de faizler düştü ve satış rekoru geldi. Konut satışları Temmuz'da geçen yılın aynı ayına göre yüzde on iki virgül dört oranında arttı. Kredili konut satışındaki artışsa yüzde altmış. Peki bir milyon liralık bir konut kredisinin geri ödemesi ne kadar? İzleyelim.
Konut satışları Temmuz ayında artmaya devam etti.
Ve o artışla Temmuz yılın en yüksek konut satışı rakamına ulaşan ay oldu. Tablo TÜİK istatistikleriyle ortaya çıktı. Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre konut satışı yüzde on iki virgül dört artışla yüz kırk iki bin sekiz yüz elli sekiz oldu.
Artışın sebebi ekonomi yönetimindeki faiz politikasının düşüş eğilimi göstermesi oldu. Türkiye genelinde satılan yüz kırk iki bin sekiz yüz elli sekiz konutun ipotekli satış payı geçen senenin aynı ayına göre yaklaşık yüzde altmışlık bir artış getirdi. Bu da bize şunu gösteriyor. İnsanlar konut satışında krediyi tamamlayıcı bir unsur olarak kullanıyorlar.
Merkez Bankası faizi yüzde kırk altıdan yüzde kırk üçe çekince konut kredi faizleri de düşmeye başlamıştı.
Bankalarda şu anda iki altmış dokuza kadar inen bir kredi oranı var.
Örneğin bir milyon liralık bir ev kredisinin iki virgül altmış dokuz faiz oranıyla yüz yirmi ay vadede aylık geri ödemesi yirmi sekiz bin altmış lira, toplam geri ödemesi ise üç milyon üç yüz altmış yedi bin iki yüz lira oluyor.
Faizdeki düşüş eğiliminin devam etmesi halinde konut alanlar olası yapılandırma fırsatlarını da değerlendirebilecek.
İleride yapılandırma sebebiyle ödeme rahatlığı elde edebileceklerini düşünüyorlar.